Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle dolu dolu bir Hanker videosu çekmek istiyorum. Gelişmeler var, hem de önemli gelişmeler var, ilginç gelişmeler var. Dün bir kısmını Instagram hesabımız olan Bilal Özcan Official hesabında paylaştık ama sadece bununla da kalmadı. Bu gelişmeleri YouTube kanalımızda mutlaka işlemeliyim dedim. O gelişmeler neler, hız kesmeden biraz sonra başlayacağım ama öncesinde lütfen videomu izlerken videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Gelişmelerle başlayacağım değerli takipçiler. Gelişmelerden bir tanesi nedir? Öncelikle dün Twitter'da şöyle bir haber ortaya çıktı. Bu da beni şaşırttı. Kerem Bürsin'e Selena Gomez'le alakalı dünyaca ünlü bir pop yıldızıyla alakalı bir soru soruluyor. Kerem Bürsin bu soruya cevap veriyor ve Selena Gomez fanları da Kerem Bürsin cevabını beğenmiş olacaklar ki Kerem Bürsin ve Selena Gomez'i bir arada görmek istediklerini belirten tweetler atmışlar. Yani Twitter'da böyle bir şeyle karşılaştım. Daha sonra araya siz değerli fanlar girmişsiniz ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin beraberler, birlikteler. Hatta onların evli olduğuna yönelik iddialar ortaya atılmış bazı fanlar tarafından. Yani Selena Gomez fanları Kerem Bürsin ve Hande Erçel'i adeta evlendirmiş değerli takipçiler. Evet, şaka değil, böyle bir haber düştü önümüze ve şaşırdım. Tekrar bunu araştıracağım ama Twitter'da karşıma çıkan hani fanların yorumlarına falan da baktım. Böyle bir durum yaşanmış. Değişik olmuş. Yani daha Hande Erçel ve Kerem Bürsin gerçek hayatta aşk yaşadıklarını daha itiraf etmeden böyle bir açıklama yapmazken fanlar Hande ve Kerem'i evlendirmiş. Bu konuyla ilgili yorumumu yaptıktan sonra bugün Hande Erçel'le ilgili bir haber yine gözüme çarptı. Hande Erçel Kerem Bürsin'i değil ama öyle bir şeyi özledi ki fiziği sosyal medyayı çalkaladı diye. Bunu şöyle bahsetmek istiyorum. Hemen aklınıza farklı bir şey gelmiş olabilir. Benim de keza farklı bir şey geldi. Yani neyi özlemiş olabilir diye. Ama düşündüğünüz gibi bir şey değil. Geçtiğimiz gün Hande Erçel sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Bu paylaşımı aslında yeni bir paylaşım değil, tahmin ettiğiniz üzere. Giydiği turuncu crop yani üst reklam anlaşması yaptığı bir markaya ait. Marka ismi veremiyorum telif yememek için. Özetle resmen bir TBT gibi olmuş. Geçmiş, yaşanmış bir reklamı tekrar paylaşması da dikkatleri üzerine çekti. Bu haber sitesi de bu haberi sanki Hande Erçel Kerem Bürsin değil de o markayı özlemiş olarak vermiş. Garip bir haber olmuş ama tabii ki başlık ilgi çekici mi ilgi çekici. Zaten amaç da insanların o haberi tıklaması değerli takipçiler. Tabii ki gelişmeler bununla da kalmadı.
Ben Serenay Sarıkaya ile ilgili çok çarpıcı bir video çektim. O videoyu YouTube kanalında bilmeyenler, izlemeyenler varsa lütfen sonuna kadar izlesin. Daha sonra tekrar buradan devam etmiş olalım. O konu neydi? Özet geçeceğim ama mutlaka dediğim gibi izleyin. Baştan sona ayrıntılı çektim. Ben sadece kısa bir şekilde bahsedeceğim. Serenay Sarıkaya Takvim Gazetesi'nin dedim iddiasına göre silikonlarını yenilettiği sırada özel bir hastanede bu işlem yapılıyor. Bunu gizli tutmak istemiş. Yani magazin basına yansımasını istememiş. Ama iddialara göre, yine o gazetenin iddiasına göre bir vale bu durumu açığa çıkarmış. Serenay Sarıkaya da bu durumun ortaya çıkmasından rahatsız olduğu için hastanenin işlem yapmasını istemiş. Yani hastane bir nevi soruşturma açmış gibi bir şey. O gazetenin iddiasına göre ve bu durumda vale işinden olmuş. İddia buydu. Serenay Sarıkaya hastane yönetiminde bence, yani soruşturmadan kastı rahatsız olduğunu dile getirmiştir. Hastane eğer araştırma yapıp bu kişinin vale olduğuna hükmettiyse de vale işinden olmuştur. O gazetenin, Takvim gazetesinin iddiası doğruysa. Ben bu konuyla ilgili olarak da şöyle söylemiştim. Daha önce dedim Şeyma Subaşı'nın nafakasını kamuoyuna yansıtmışlardı. Bakın burada gerçekten o kişinin işinden olması doğru bir karar olabilir. Neden dersiniz? Çünkü sizden habersiz sizin hesap hareketleriniz kontrol ediliyor. Sizin rızanız dışında ve bu basına yansıyor. Ve siz aslında Şeyma Subaşı'nın hesap hareketlerine bakmakla yükümlü olan bir kişi değilsiniz ve merakınızdan dolayı o kişinin hesaplarına giriyorsunuz. Bu kenarda kalsın. Şeyma Subaşı'nın silikonlarını yeniletme olayı bence çok büyük bir olay değil. Zaten Şeyma Subaşı'nın silikon taktığını hepimiz biliyoruz demiştim. Ve bu nedenle bir valenin işinden olması eğer iddialar doğruysa çok hoş bir haber olmamış. Bence dedim Serenay Sarıkaya artık magazinsel anlamda bu tarz haberlerle karşımıza çıkmamalı. Buna beraber olduğu, aşk yaşadığı ünlüler de dahil demiştim. Özetle değerli takipçiler. Dün bunları bir kenara bıraktık. Bu gelişmelerden sonra Serenay Sarıkaya cephesinde yeni bir gelişme yaşandı. Ben dün hatta çektiğim videoda şöyle de söylemiştim. Serenay Sarıkaya, Cem Yılmaz beraberliğinden sonra mutsuz günler bence geçiriyor. Hatta kafasını dağıtmak için Maldivlere gitmesi de doğru bir tercih oldu bana göre. Kafasını dağıtıyor. Biraz uzaklaşmak ona da iyi gelecektir. Ben Serenay Sarıkaya'yı ekranda görmeyi de özledim demiştim. Ve Serenay Sarıkaya'nın Cem Yılmaz'la olan beraberliği sonucunda birazcık bir kitle kaybettiğinden bahsetmiştim. Yani insanlar eleştirmişti Serenay Sarıkaya'yı. Bunlardan sebeplerinden bir tanesi Defne Samyeli ile Cem Yılmaz'ın beraberliğinin Serenay Sarıkaya yüzünden bozulduğu iddiası vardı. Ve Serenay ile Cem Yılmaz'ın arasındaki yaş farkı da çok fazla tartışılmış. Hatta bir nevi hayranlarından da tepki almıştı. Yani okuduğum yorumlardan, edindiğim izlenimlere kadar. Ve tüm bu gelişmeler yaşanırken, olumsuzluklar yaşanırken Serenay Sarıkaya'nın anlaşma yaptığı markalarla bir ayrılık sürecine girdiği de yine konuşulmuş. Yerine gelen isimler de sosyal medyanın gündemine oturmuştu değerli takipçiler. Ve dün Akşam saatlerinde Serenay Sarıkaya cephesinde şaşırtan bir gelişme yaşandı. Ne derseniz ayrıntıyı bakalım siz fanlar da fark ettiniz mi? Serenay Sarıkaya, Sezen Aksu'nun yazdığı, bestelediği bir şarkıyı 2015 yılında seslendirmiş. Peki bunda ne var diyeceksiniz. Garip bir şekilde o zamanlar Serenay Sarıkaya ve Kerem Bürsin'in Günaydın Sevgilim adlı filmde beraber rol alacakları gündeme etkisini bırakmış, gündeme oturmuştu değerli takipçiler. Ama bir türlü o proje olmadı. Serenay Sarıkaya'nın da o film için bir şarkı seslendirdiği ve Sezen Aksu'nun stüdyosuna girdiği o zamanlar manşetleri süslemiş değerli takipçiler. Peki Serenay Sarıkaya neden o zamanlar değil? Yani belki iş iptal olmuştu ama yine paylaşabilirdi. Veya neden Cem Yılmaz'la beraber olduğu zamanlar değil? Veya neden daha önce değil de Cem Yılmaz'la beraberliği bittikten sonra o diziyle alakalı bir gelişmeyi tekrar gün yüzüne çıkarmak istedi. Yani Serenay Sarıkaya şu mesajı mı veriyor yapımcılara? Ben Kerem Bürsin'le bir filmde yer alabilirimin mesajını mı veriyor? Ya da Kerem Bürsin'i unutamadı mı? Yani Serenay Sarıkaya'nın o şarkıyı paylaşması bana manidar geldi. Bence sadece bana da manidar gelmedi. Birkaç gerçekten dikkatli sayfalara baktığım zaman bu ayrıntıyı fark etmeleri benim dikkatimi çekti değerli takipçiler. Bunlardan biri ne mesela? Kerem Bürsin'le alakalı Serenay Sarıkaya daha önce bir paylaşım yapmıştı. Hatta üzerine geçirdiği sweatshirt daha önce Kerem Bürsin'in giydiği sweatshirt'e benzetilmişti. Sonra açıklama yapmıştı. Ne alakası var? İşte aynı markadan herkes farklı ürünler alıyor. Hani sadece bana has bir marka değil tarzında bir açıklama yapmıştı. Şimdi de bu şarkıyı paylaşıyor. Bunun da artık ne alakası var derse bana pek inandırıcı gelmeyecek. Yani bilmiyorum, benim hislerim, benim gözlemim manidar geldiği yönündeydi değerli takipçiler. Siz o parçayı dinlemeyenler varsa Instagram hesabından dinleyebilir. Öncelikle ben şarkıyı beğendim. Serenay'ın sesine de yakıştırdım. Zaten Sezen Aksu'nun yazdığı bir şarkının bana göre kötü olma şansı yok. Gerçekten sağlam bir kalemi var ve Sezen Aksu da İzmirli. Onun da altını çizelim değerli takipçiler. Yani ben de İzmir'de yaşıyorum o anlamda dedim. Serenay Sarıkaya dediğim gibi bir an önce kendini toparlamalı. Ekranlara dönmesi konusunda bir dizi teklifi kendisine gitti. Bunu değerlendirdiği yönünde haberler de basına yansıdı. Bakalım o iş netleşecek mi? Netleştiği zaman da zaten sizlerle paylaşacağım değerli takipçiler. Serenay cephesinden bahsettim. Kerem Bürsin'le alakalı gelişmelerden bahsettim. Hande Erçel'le alakalı gelişmelerden bahsettim. Son olarak Sen Çal Kapımı dizisiyle alakalı gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Dün patronum Bilal Özcan iki tane YouTube çekti. Öncelikle onları mutlaka izlemenizi size tavsiye ediyorum. Ben defalarca söyledim. Hande ve Kerem'in bir dijital platformda olmasını bekliyorum. Bence olacaklar. Öyle de hissediyorum.
Ve bu dijital platformun N ile başlayan dijital platform olma olasılığı da yüksek veya bir filmde de yer alabilirler. Ama bana mantıklı gelen bir dijital platform. Bakalım o N ile başlayan ya da B ile başlayan bir dijital platformda biz Hande ve Kerem'i görecek miyiz? Benim içime doğan şey göreceğiz değerli takipçiler. Bana göre kesinlikle bir reklam filminde oynamaları gerekiyor. Bakın bu kimya şu an gündemdeyken bu kimyayı iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Ben bekliyorum. Bakalım izleyip göreceğiz neler olacak. Ama bence mutlaka bir dijital platformda yer alacaklar değerli takipçiler. Sen Çal Kapımı'nın çok uzun süreli bir ekran yolculuğu olacağı kanaatinde değilim. Çünkü reytinglerde geçen hafta ilk ona giremediler. Ama yarın Sen Çal Kapımı dizisinin cumartesi akşamı yeni bölüm olacak. Yayın günü yayın saatinde lütfen izleyin. Haftaya ben size, pardon haftaya demişim, pazar günü ben size reytingleri açıklayacağım değerli takipçiler. Yayın günü yayın saati televizyondan izleyin diyorum. Bugünle alakalı yorumlarım bu şekilde. Bu arada çok çarpıcı videolar daha çekeceğim. Onları da mutlaka izleyin. Bugün gerçekten keyifli bir gün olacak değerli takipçiler. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.